Hazreti VAİL BİN HUCR EL-HADRAMİ'nin hayatını İslam'a nasıl adadığını öğrendikten sonra adını asla unutmayacağım. Çoğu insan onun mesajı yaymadaki rolünün ne kadar hayati olduğunu fark etmez. İşte bu yüzden o önemli. Yemen'de doğan Hazreti VAİL BİN HUCR EL-HADRAMİ, halkı arasında saygın bir lider olarak büyüdü. Peygamber Efendimizle tanışmak için Medine'ye gitti, İslam'ı tüm kalbiyle benimsedi ve doğrudan Peygamber Efendimiz'e bağlılık yemini etti. Bilgeliği ona sahabe arasında özel bir yer kazandırdı. Samimiyeti ona sahabe arasında özel bir yer kazandırdı. Daha sonra Yemen'e döndü, İslam'ın öğretilerini şefkatle yaydı, cesaretle de yaydı. Hazreti Vail değerli hadisler rivayet etti. Bunlardan biri şudur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Namazı ilk vaktinde kılmak Allah'a en sevimlidir. Hayatını imanına sadık kalarak geçirdi, huzurlu vefatına kadar halkına rehberlik etti. Son günleri hakkında pek çok şey bilinmese de, mirası rivayet ettiği hadisler aracılığıyla yaşamaya devam ediyor. İlham verdiği topluluk aracılığıyla da yaşıyor. Allah, Hazreti VAİL BİN HUCR el-Hadrami'den razı olsun ve Peygamber Efendimizin tüm arkadaşlarından razı olsun.